Arkadaşlar Haylaz M C'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber serverımız, yani kendi serverımı tanıtacağım. Bakın yanında mesela ya da altta şöyle bir şey olabilir. Razorcraft V I P, işte şu Razer V I P kırk, Ultra V I P otuz, Mega V I P yirmi. Onlara inanmayın arkadaşlar. Ee, serverımız yani plugin paketi alıntı değil. Ee, şu anlık sadece bir tane yani Auto Message alıntı. Bir de Group Manager. Editleyemedim onun için. Bir de Essentials üçü. Ee, onların dışında hepsini kendim editledim. Kendi ellerimle. Ee, Razorcraft işte öyle şeyler yazar arkadaşlar. Sakın ola sakın inanmayın. Ve zaten pingimi de görüyorsunuz zaten. Hiç kasmıyor şu an server. Yani onun için inanmayın arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Bakın Sky yazarak girebiliyoruz adamıza. Sky uçma, yani uç uçmak gibi bir şey ama biliyorum ama yani <clears throat> böyle herkes kurabiliyor. Orada niye katman kayası var? Ha, onlar yeni oluşacak adalar. O bloklardan çıkıyor yani. Öyle arkadaşlar. Zaten ağaçta küçük amık büyütürüz. Ama herhalde öyle. Ha. Zaten sapling. Tamam, tamam bir saniye geleceğim. Geldim. Ee, mikrofon düştü az evvel onun için. Durun bir saniye. Ha. Abi düşüyor. Video fail çünkü <laughs> arkamda tabak var, neyse. Neyse. E, zaten sapling çıkmazsa da merak etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi chestimizde birer adet sapling bulunmakta. Ee, sonra PayPal, mobil ve kredi kartı cidden bizde geçmez. Sadece mobil geçer. Öyle. Yirmi bir. Böyle her yerde burada oluşturacak çevresinde. Ee, düşelim. Nereye gideceğiz? Ben de bilmiyorum ilk defa. Çünkü ben hatırladığım kadarıyla İsland, yani İslanda'nın, ya boş verin, oraya gitmemiz lazım. Lobiden başlatması lazım. Evet. Lobiden başlatması lazım diyorum. Skyblock. Benden gerek bazı. Neyse. Sustum. <laughs> Söylememiş sayın. Girdim ha. İlk, bugün sadece ilk bölüm Skyblock'u tanıtacağım. Sadece. Yani o kadar. Ben de ping çok kasıyor çünkü videodayım. Sky.
Gidersiniz. Gidersiniz.
Doydun mu? Doydun mu?
Geldim. Ee, şimdi S K Y help oda baskın oldu onun için. Yazarak e, yazarak arkadaşlar neler yani neler olup yani <laughs> anlatamadım lan. Ee, yar yani yardımlar olur. Neler. Neyse bu olmasın. Sky yazınca adınıza gidersiniz. Bu kadar. Sky yazınca zaten e, arkadaş eklemek için de ekleyeyim hatta. S K Y add member Mem member oyuncu ismi ismi arkadaş. Dur. Ha. Sky add member hemen deneyeyim. Ee, bakın S K Y help, hatta doğru mu yazmışım bakayım. Ee, tool teleport add member remove member, bu kadar. Bakın hatta add member member member. Tamam. Add, Sky add member benim mesela kimdi? Öylesine bir kişiye ekledim. Parker. Ha, Parker diye bir kişi yok falan der. İlla ki serverda olması lazım. Onu da söyleyeyim. Ee, bir de adminlik. Adminlik vermeyeceğiz çünkü yani altmış lirası olan admin oluyor amına. Ne biçim bir şey ya. Oh, ne güzel. Böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Hmm, orada yazanlara bakmayın lütfen. Yani onlara bakarsanız beni kır, kırmış olursunuz. Ee, şu anlık hatta dur, Sky Help'i de ekleyeyim. Bitsin. Durun.
Tamam. Bu kadar. Ee, şimdi şu anda bölüm çok kısa. Sadece marketi marketi de göstereyim. Ee, lag oldu. Topon. <laughs> Razercraft Topon. <laughs> Birim. Şaka şaka. Sınırsız su kaynağı bakın böyle. Üstüne çıkayım. Bilmeyenler varsa zaten ya Skyblock oynayacak kişi zaten bilir. Böyle. Burası da böyle böyle. Ve burası neresi bilmiyorum. Bu Cobblestone Generator. Şurada gösterdiğim. Bu da galiba ekin ekmek gibi bir şey. E, zaten bunlar da çok ucuz saplingler. Böyle. E, on beş tane. Snowball. Yanlış yazmışlar da neyse ben onu düzeltirim arkadaşlar. Şöyle bakınca, ha bir de mesela şöyle baktınız, bakın bu böyle bakarak da yapabilirsiniz. Ya da bakın şuraya bakıp piston sticky, bak piston sticky B, zaten sticky dediği anda yapışkan demek. Bakın böyle. Şuradan da görüyorsunuz. Öyle de yapıp bile bakabilirsiniz üşeniyorsanız. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmemiş bulunmaktayız çünkü devam edeceğim. Hemen devam edelim. Şuradan bakın geçince direkt atıyor o tarafa bakın. Ha, normal adımız ne? Spacecraft. Bunu da söylemiş olayım. Server'ın adı Spacecraft olacak. Zaten Spacecraft diye bir şey var. Ee, o bizim. Bizimle ilgili yasal işlem yap- başlatılamaz. Ve onunla ilgili bir tane daha bizi, bizimle ilgili olmayan bir server varmış. Onu da bir arkadaş dedi. Ama bakın e, o, o adamınki Space Spacecraft nokta com. Bizimki spacecraft nitrado nokta net'ti. Öyle bakın. Yani onun için herkes gelip deme, yani bazı insanlar gelip diyor işte siz server'ı çaldınız da bilmem ne de bilmem ne demeyin ne olur. Hoşuma gitmiyor böyle şeyler ya. Çaldınız filan. Neyse mini games'e bakalım, yani survival games'e. Mini games'e zaten sadece survival games olacak. Şu adminlik altmış T L'dir geldiği anda beni sinir ediyor ya. Bunlara da girilmiyor gördüğünüz gibi. Şu anda bunlara girilmiyor. Geleceğim arkadaşlar.
Bir öyle baskın daha yedim. Birkaç saniye geçti. Çünkü videoyu kapatamadım o anda. Ee, yani bunlar da gelecek. Ya basınca Arena bire gidecek mesela. Öyle olacak. Ee, sonra son iki tane kaldı. Onları da gösterelim. Bakın geçince zaten gidiyor. Süper. Onları tamamen ben ayarladım yani. Normalde yoktu. Durun. Ortaya gideyim bir. Skyblock. Skyblock'a baktık. Creative. Ya Creative'e bakmam lazım mı bilmiyorum ama az sonra bakarım. Fellow'ya gideyim. Ha bir de F-lobby falan yazarsanız olmayacak. Olmaz arkadaşlar. Çünkü daha o, o komutlar Aksi T R'nin kendisine özel olduğu için sadece map map benziyor. Başka hiçbir şekilde hiçbir şey benzemez. Bakın. Ha bir de mesela Sky, Skyblock falan benziyor. O kadar arkadaşlar. Map alıntı değil. Aksi T R bir tane serverımız vardı. Oradan bakarak yaptık tamamıyla. Ama mesela şu Creative'i mesela oradan aldık. Çünkü iki saat yapamadık. Mesela burayı da. Ama mesela Hunger Games'i yaptık öyle. Bakarak. Kolaydı. Ha bir de gelip de Faction'da eventlere bakan arkadaşlar. Eventler her gün olur. Salaklık yapmayın please. Oraya gidip de bakmayın öyle işte. Yes bugün işte perşembe. Bugün sonunda işte e, event vardır filan. Yapmayın. Salaklık yapmayın. Ben bir de buraya ha, şuradan. Gidip de bakmayın. Her gün event düzenli şekilde olur. Ee, buraya bakıp da yapmayın. Her gün düzenli olarak event olur. Bu kadar. Ya da ya da ee, bakın. Pazartesi günü mesela diyor ki saat yedide X P event, ee, on sekizde on sekiz buçukta Parkur eventi ödül on diye. <laughs> on diye. <laughs> Sanki survival'dayız ya. Tövbe estağfurullah. Sa e, çarşamba günü saat yedide yine X P event. Perşembe günü maden eventi yedide. Cuma günü Dragon X P event. Dragon X P. Uh-uh. Böyle bir şey yok. X P daha iyi zaten de. Eee <laughs> Rain event. <laughs> Pazar <laughs> on altın Block Boss. Yemin ederim Aksi T R'yi şu anda kutluyorum. Süpersiniz Aksi T R. Biz de bakarak yaptık orayı ya. Saçma ama yani Aksi T R'den bir farkı kalmasın diye yaptık. Ee, Creative'e bakman, yani bakmanıza gerek yok Creative'e, o kadar kötü. Zaten Aksi T R'de oynayanlar bilir buraları. İşte bu kadar arkadaşlar. Neyse bir bölümümüzden sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.